<gasps> Arkadaşlar ne oluyor? Ha? Çünkü biz neredeyiz lan?
Neredeyiz? Neredeyiz?
Kanka çok kasıyor. Çok kasıyor oğlum. Oh shit.
Oh shit. Oh shit'tir, oh shit.
Kanka çok kasıyor. Neden bu kadar fazla kasıyor ya?
Hadi neden acaba?
Her yerde yanıklar var. Var. T N T'yi patlatmayayım aman. Yoksa her yerden gideceğim. Öleceğim yoksa. Uf, kaç tane X P var lan? Topla oğlum.
Topla topla topla.
otuz iki level oldum. Bu, bu sefer bu çıkabilir miyim ki? Hop. Ya oğlum nasıl çıkacağım ben? Hı, geldim. Hala adam kasıyor baba kanka. Hala adam kasıyor.
Evet.
Bak biraz düzeldi. Kanka orada çok kasıyor bu arada da. Ama oraya bir şey olmuş, patlamış. Kanka bak burada da yarıklar çıkmış ha. Hı. Hemen arkadaşlar e, gazların olduğu yere gidiyoruz.
Yol.
Gaz.
Yol. Yolun oraya gittik. Yoldayız.
Az kaldı, çok az kaldı.
Portal. Portal nerede?
Portal yok oğlum. Çok az kaldı. Bakın arkadaşlar geldik gazın olduğu yere.
Evet.
Gazın. Kanka sen benim videolarımı izliyorsun değil mi?
Hı hı.
Tamam o zaman biliyorsun burayı. Burada bir kere görmüştük. on altı mı on yedinci bölümde mi ne burayı görmüştük.
Evet. Ben on altı diye hatırlıyorum.
Ben de. Oğlum baksana her yer ateş. Kanka hatırlıyor musun? Ben, ben diyordum ki Piglin'e saldır kanka diyordum. Sonra bütün Piglin oy.
Hayır olmadı ama.
Geçiyor.
Oo, kim atıyor?
Baba.
Tek vuruşta ölüyor.
Kimse saldırmıyor değil mi?
Geliyor.
Gaz.
İroni.
İroni. İroni.
Ne oldu? Öldü.
Bunun içinde ne var? Ne çıkıyor?
Bilmiyorum ki oğlum. Neyse hiç şu anda iskeletlere ulaşmayacağım. Saldırıyorum. Kaç.
Ne oldu lan? Ne oldu?
Geliyor kanka.
Ne oldu? Ben böyle şey aksiyonlu bir şeyler istiyorum.
Ne oluyor lan? Geliyor. Kanka nasıl öldüm?
O şeydi. Ha.
Bir sürü piglin var kanka. Bir sürü piglin var.
Bir tane var.
Bir tane pigline saldırsam bütün hepsi gelecek. Şuna saldırıyorum.
Saldır.
Geliyor. Aaaa! Oğlum düşüyor. Son anda kurtuldum. Gel gel.
Ya bela bel bela bel bela bel. Bela bel bela bel bela bel.
Ananı. Ananı. Tövbe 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 tövbe.
Ana kar yağıyor. Hadi kar yağmıyormuş.
Daha demin ne oldu lan?
Oyun kas.
Oh be, normal dünyaya geldim sonunda.
Biraz yağmur gönder. Biraz sen yukarıda hep meyve yiyorsun.
Oğlum gidemiyorum.
Biraz sucuk macuk gönder.
Oğlum gidemiyorum gidemiyorum. Benim kastı bir şeyler oldu.
Havran gelmiş, gelmiş olmuyorsun.
Yes.
Hı. Ne oldu?
Hocam bu sunucu ne böyle? Of, bu, bu e, kanka bir efsane işareti ama hangi efsanenin olduğunu bil, bilmiyorum.
Şuna konuyor.
Yok oğlum. Ya kanka Herobrine'ın ya Billy'nin kanka ya Herobrine ya da Billy e, ya da e, ya da Slenderina olabilir ya da kanka şey olabilir.
Ya da Slendrina olabilir.
Glitch.
Herobrine'la herhalde bir şey arkadaş olmuştu.
Bir kere arkadaş olmuştuk. Çok zor olmuştuk ama.
Evet.
Ondan sonra ben örümcek ağını neden kullanmadım? Onlar gelirken ben engellerdim onları ya. Neden kullanmadım? Ender Pearl var mı? Ender Pearl yok ya. Ender Pearl yokmuş ya. Ya.
Allah'tan yaylarımız var ama.
Evet, Ender Pearl. <coughs> Oğlum keşke Ender Pearl olsaydı ya. <coughs> Ender Pearl olsaydı direkt ışınlanırdım. Eskiden arkadaşlar Ender Pearl'ı çok kullanıyorduk.
Ona bir bizim bizim onunla bir hatıramız var. Ender Pearl'ü.
Ha.
Değil mi? Açıyorduk, lava düşüyorduk, lavadan da ölüyorduk.
Ha.
Portalda şey olabiliyor mu?
Ne?
Semih e, ansın.
Portalda mı?
Hı hı, portalın içinde. Yani buralarda hiç bu şey yok o zaman.
Bak kanka şimdi kasmaya başladı. Bak oyun kasmaya başladı. Bir şeyler oluyor bak. Oğlum nasıl çıkacağım ben buradan?
Neyse FNAF'tı bu arada ya.
Yine geliyor aman.
Oha! İki yerden sıkıştırdılar.
Kaç. One.
Sonra bir go. Oradan oraya, oradan oraya.
<laughs> Hadi ölme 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 ölme. Tamam devam ediyor. Tamam. Tamam. Devam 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 devam. Dur. Tamam.
Kendimi bir anda pro zannettim.
Kim?
<laughs> Hani prolar zıplaya zıplaya gidiyor ya.
Neydi?
Bu Minecraft'ta.
Hı hı.
Aklıma geldi. Kendimi pro zannettim. Kendimi oynayan zannettim. Altın kişi.
Öldü.
Ama oha.
<gasps>
Atamayacak ki. Atamıyor ki.
Ben onda niye atacağım mesela? Kaç kere tutturamadı. <laughs>
Evet. Gazları
Oğlum çok fazla piglin var oğlum. Neden bu kadar fazla piglin var ya?
Piglinlere bir şey yapmasan olur, sana bir şey yapmaz illa ki.
Yapacağım. Dur kanka şu piglini kapatayım.
Pardon abi. Pardon abi. Pardon lütfen durmadım. O yüzden dayağı hak ettim. Hmm.
Buradaydı. Gitti.
Ben en sevdiğim karakter ne biliyor musun?
Ne?
Gaz. Burada.
Var ya.
Çok zevkli ama.
Oh, oh, Enderman ne yapıyorsun? Enderman ben sana, sana mı saldırdım?
Öldürmen ölmüyor ki.
Enderman ne yapıyorsun ya? Enderman! Ya, hepsi birden bana saldırı açıyor. Oğlum kastım kastım.
Kapanıyor. Geldim.
Kanka ya.
Gözün nerede gözüküyor? Kim saldırdı sana? Göremedim ben.
Oğlum Enderman ve şey saldırdı. Piglin.
Enderman, Piglin, Gaz.
Gaz.
Bir tane hayvan vardı böyle. Neydi onun adı?
O, O S.
Zoklin. O S, O S. Adlarını unuttum hepsinin ya.
O
O S.
O seni, o seni.
O sene diyecek, o sene diyor ya.
Muçe.
Vallahi kendimi doluyorum, oyuncumu doluyorum. Bir şey diyeceğim.
Hı. Ne diyeceğim?
Bak, Minecraft'ta ölüyorsun ama sonra Minecraft'ta ölüyorsun ama sonra canlanıyorsun. Bu nasıl bir şey?
Ben de bilmiyorum.
Ama gerçek hayatta ölüyorsun, bir daha canlanmıyorsun. Canlanıyorsun ama cennette canlanıyorsun.
Evet. Benim bedava.
Değil mi? Benim ben. Ben, ben eskiden sanıyordum ki şey, herkes iki kere doğabiliyor sanıyordum. Ben var aslında gel iki kere doğdum herhalde.
Aynen kanka.
Kanka
Ya doğru, iki, iki kere doğru. Serhat var ya. Şey, aynen kanka, tamam tamam.
e,
Sa Serhat'ın ikizi doğdu.
ama a,
Serhat'ın ikizi. Hani arkadaşlar Göktuğ vardı ya. O doğdu. Göktuğ var.
onun yüzünü gösteremiyoruz maalesef.
Evet. O biraz büyüsün.
Ha bir üç dört dört beş yaşına gelsin göster.
Oha kanka var. üç dört aylık olsun o zaman.
dört.
Kanka daha demin envanterim kilitlendi.
Hı hı.
Kanka bak buna basıyorum olmuyor. Vuramıyorum da kanka. Envanterim kilitlendi daha demin.
<laughs> Yine kilitlendi.
Yine kilitlendi.
Çünkü bug'a girdi.
Envanter kilitli. Envanter
Ben bir şey diyecektim, ne diyecektim? Heh, arkadaşlar abim var ya, iki kere doğdu.
bir şey oluyor yine.
Benim abim.
Erken.
Abim osuruk rekorunu çıkardı. Virüsleri de çıkardı.
Kaçıncı? Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Ve like atmayı da unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.